Genellikle aptalın altını olarak adlandırılan pirit ve gerçek altın, benzer renkleri ve metalik parlaklıkları nedeniyle sıklıkla birbirleriyle karıştırılır. Ancak bileşim, fiziksel özellikler ve değer açısından önemli ölçüde farklılık gösterirler. Bu maddeler eğitimsiz bir göze göre benzer görünse de onları ayırt etmek için çeşitli yöntemler mevcuttur. Altın, nadirliği, güzelliği ve işlenebilirliği nedeniyle tarih boyunca değer verilen, doğal olarak oluşan yoğun bir metaldir. Kendine özgü sarı parlaklığı ve sünekliğiyle bilinir. Buna karşılık pirit, altına benzer şekilde pirinç sarısı bir renk tonuna ve metalik parlaklığa sahip bir demir sülfür mineralidir. Genellikle tortul kayalarda ve mineral yataklarında bulunan piritin bolluğu gerçek altınla karıştırılmasına yol açar. Bu videoda pirit ile altın arasındaki temel farklar vurgulanacak ve doğru tanımlama için pratik yöntemler bulacaksınız. Sahte altını gerçek altından ayırma yöntemleri. Renk ve görünüm. Pirit, pirinç benzeri veya soluk ila orta pirinç sarısı bir renge sahiptir. Zamanla pirit kararabilir ve oksidasyon nedeniyle daha koyu renklere veya yanar döner bir etkiye yol açabilir. Bu da kahverengi, siyah veya hatta gökkuşağı renkleri üretebilir. Pirit, kristal yapısı nedeniyle ışıltılı bir görünüme sahip olabilir. Ancak altının derin, tutarlı sıcaklığından yoksundur. Altın, parlak, zengin, sarı veya altın rengi sergiler. Rengi genellikle tek düzedir ve zamanla kararmaz ve değişmez. Çizgi testi. Pirit, sırsız bir porselen karaya sürüldüğünde yeşilimsi siyahtan kahverengimsi siyaha kadar değişen bir çizgi bırakır. Altın, aynı taş üzerine sürüldüğünde sarı veya altın rengi bir çizgi bırakır. Yoğunluk ve ağırlık. Pirit, altından çok daha az yoğunluğa sahip. Piritin özgül ağırlığı 4,9 ile 5,2 arasındadır. Bu da altına kıyasla daha hafif hissedildiği anlamına gelir. Altın 19,3 özgül ağırlığıyla son derece yoğundur ve bu da onu doğal olarak oluşan en yoğun elementlerden biri yapar. Altın tutulduğunda piritten çok daha ağır hissedilir. Manyetizma. Pirit manyetik değildir. Ancak mıknatıslara karşı biraz duyarlı olmasına neden olabilecek diğer elementlerin izlerini içerebilir.
Altın manyetik değildir ve saf altın hiçbir manyetik çekim göstermez. Sertlik ölçeği. Pirit altından daha serttir ve Mohs sertliği 6 ile 6,5 arasındadır. Camı ve diğer yumuşak malzemeleri çizebilir. Altın çok daha yumuşaktır. Mohs sertliği 2,5 ile 3'tür. Altın, bakır, bir peni veya bıçakla kolayca çizilebilirken pirit ile bu mümkün değildir. İşlenebilirlik. Altın dövülebilirdir. Yani çekiçle vurulduğunda veya kırılmadan preslendiğinde düzleştirilebilir ve bükülebilir. Bu özellik altını mücevher veya madeni paraya dönüştürmeyi kolaylaştırır. Pirit kırılgan bir maddedir ve kuvvetle vurulduğunda deforme olmaktan ziyade parçalanır veya kırılır. Kristal şekilleri. Pirit, kübik kristal sistemi nedeniyle genellikle mükemmel küpler, oktahedronlar ve piritohedronlar halinde oluşur. Bu kristaller çizgili olabilir ve her bir yüzeyde paralel çizgiler bulunur. Altın, doğada nadiren görünür kristaller oluşturur. Ancak oluştuğunda izometrik sistemdedir. Daha çok külçe formunda veya pul ve tanecikler halinde bulunur. Koku testi. Pirit çarptığında veya bazı kimyasallarla reaksiyona girdiğinde içeriğindeki kükürt nedeniyle çürük yumurtayı andıran kükürtlü bir koku yayabilir. Altın kimyasal olarak etkisiz olduğundan kokusuzdur. Ses testi. Altın sert bir yüzeye düşürüldüğünde yumuşak, ağır bir gümleme sesi çıkarır. Bu ses ağırlığını ve darbeyi ses olarak geri yansıtmak yerine onu emme biçimine yansıtır. Kırılgan olan pirit düşürüldüğünde daha keskin, hatta bazen çınlayan veya şıngırdayan bir ses çıkarabilir. Bunun nedeni darbeyi altın kadar iyi emmemesidir. Bunun yerine enerji kristal yapısı ve altına kıyasla daha az yoğunluğu nedeniyle daha rezonanslı veya keskin bir sese neden olabilir. Asit testi. Altın çoğu asite dayanıklıdır. Ancak aqua regia, hidroklorik ve nitrik asit karışımı veya altınla reaksiyona giren diğer altın test solüsyonlarıyla test edilebilir. Pirit, asitlerle, özellikle hidroklorik asitle reaksiyona girerek kükürt dioksit gazı üretir ve geride demir sülfat kalıntısı bırakır. Sevgiyle hazırlandı. Umarım katkısı olmuştur. Teşekkür ederim.